Ha, Mim ile başlayan ve Musaf'ta ardı ardına dizilmiş bulunan yedi surenin sonuncusu olan Ahkaf Suresi, Mekke devrinde nazil olmuştur. Kur'an-ı Kerim'in kırk altıncı suresi olup otuz beş ayetten meydana gelmiştir. Adını yirmi birinci ayette geçen eğri büğrü kum tepeleri anlamındaki Ahkaf kelimesinden almıştır. Ahkaf tepeleri bir zamanlar dillere destan İrem bağlarının yer aldığı Ad kavminin yaşadığı bölge olmakla beraber bölge bugün Yemen sınırları içinde bulunmaktadır. HudPeygamber bu kavmi imana davet etmek için gönderilmiş, ancak kavim inkara devam etmiştir. İnkarlarının bir sonucu olan toplumsal bozulma ve ahlaki çürüme her yeri tamamen sarmış ve sonunda dehşetli bir kum fırtınasıyla helak olup tarihten silinmişlerdir. Surenin adı aynı zamanda bu kum fırtınasının yığdığı tepelere de delalet etmektedir ki, günümüzde bu uygarlığın kalıntıları ortalama on sekiz metrelik kum yığınının altından çıkmıştır. Konusu bakımından kendisinden önceki Casiye suresinin devamı mahiyetinde olan Ahkaf suresindeki ayetler muhteva yönünden bir bütünlüğe sahiptir. Ayetlerde genel olarak vahyin kaynağı, değeri ve ona iman etmenin üzerinde durulmuş, onu inkar edenlerin girdiği çıkmaz ve sefaletinden örnekler verilmiştir. Ahkaf suresinde mukatta harfleriyle başlayan diğer surelerde olduğu gibi vahye atıfla söze başlanmış ve Kur'an-ı Kerim'in çok güçlü, hüküm ve hikmet sahibi Allah tarafından indirilmiş bir kitap olduğuna işaret edilmiştir. Yaratılışın bir anlamı ve bir amacı olduğuna vurgu yapılarak Allah'ın göğü, yeri ve diğer varlıkları belli bir süre içinde ve bir gayeye bağlı olarak yarattığı, bu gerçek apaçık ortadayken Allah'tan başka tanrılar edinmenin manasızlığı, haklarında akla veya nakle dayalı hiçbir delil bulunmayan, sürekli yakarılsa da kıyamete kadar hiçbir karşılık veremeyecek olan putlara tapmanın saçmalığı çarpıcı bir şekilde ortaya konulmuştur. Bunun ne kötü bir sapıklık olduğu ve kıyamet günü taptıkları şeylerin kendilerine düşman kesileceği bildirildikten sonra vahyin gerçekliği ve buna bağlı olarak Hazreti Muhammed'in hak peygamber olduğuna dikkat çekilmiştir. Bu bağlamda iman davasının haklılığı, Kur'an'ın şüphe götürmez üstünlüğüne değinilmiş ve Kur'an'ın zulmedenleri uyarmak, iyilik yapanları müjdelemek için indirildiği, kendinden öncekileri tasdik eden bir kitap olduğu anlatılmıştır. Müşriklerin ise bile bile gerçeği kabule yanaşmadıkları, Allah tarafından indirilen bu kitabın gerçekliğine ve hak olmasına rağmen büyüklük taslayarak kendilerine ve çevresindekilere haksızlık yaptığı, buna karşılık Allah'ın böyle bir zulüm içinde olanları doğru yola iletmeyeceği bildirilmiştir.
Rabbimiz Allah'tır deyip dosdoğru davrananların da ahirette üzülmeyeceği ve onların yaptıklarına karşılık cennette ebedi olarak kalacakları müjdelenmiştir. Surenin devamındaki ayetlerde imanın iyilik ve ahlakla, inkarın da kötülük ve ahlaksızlıkla olan ilişkisi konu edilerek gerçek müminin aile ve sosyal çevresiyle olan iyi münasebetleri üzerinde durulmuştur. Bu doğrultuda Allah'a ve ahiret gününe inanan insanın Allah'ın emrine uyarak onun rızasını iyi davranışlarda araması ve iyiliğin her şeyden önce en yakınlara, özellikle ana ve babaya yapılması gerektiğine işaret edilmiştir. Kendisini büyütmek ve yetiştirmek için birçok sıkıntılara katlanan ana babasına karşılı saygılı davranmayan, onların doğru yolu bulsun diye verdiği öğütlerini dinlemeyenlerin yanlış yola saptıkları, dolayısıyla ahirette azap görecekleri ihtar edilmiştir. Bununla beraber herkesin yaptıklarına göre dereceleri olduğu ve Allah'ın herkese yaptığının karşılığını tam olarak vereceği, kimseye haksızlık edilmeyeceği belirtilmiştir. Surenin bundan sonraki bölümünde Hud peygamberin kıssasına geçilmiş ve Mekkeli müşriklerin Hazreti Peygamber'e ve müminlere karşı takındıkları olumsuz tavırdan vazgeçip öğüt almaları için kendilerine Ad kavminin uğradığı akıbet hatırlatılmıştır. Hazreti Hud'un Ad kavmini putları bırakıp yalnız Allah'a kulluk etmeleri, aksi halde büyük bir felakete uğrayacaklarını haber vererek uyardığı, buna rağmen onların küfür ve inkarda ısrar ettikleri, Allah'ın da onları inkar ve taşkınlıklarının cezası olarak her şeyi yıkıp yok eden korkunç bir kum fırtınasıyla helak ettiği anlatılmıştır. Bu kavmin ve aynı akıbete uğrayan diğer kavimlerin hallerinden ibret alınması öğütlendikten sonra, Allah'ı bırakıp taptıkları şeylerin kendilerini felaketten kurtaramadığı hatırlatılmış ve müşrikleri bekleyen sonunda aynı olacağı uyarısında bulunulmuştur. Ayrıca Allah'ın davetçisine uymayanların yeryüzünde Allah'ı aciz bırakamayacakları ifade edilmiş, ardından gökleri ve yeri yaratan ve onları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de kadir olduğu, her şeye gücü yettiği belirtilmiştir.